Merhaba, ben Burcu Karakulak, Yoginin Evi'nin kurucu eğitmeniyim. Bugün sizinle Altın Tohum serisini yapacağız. Altın Tohum serisi Paul Grilley'nin kendi Yin Yoga eğitimlerinde ortamın enerjisini yükseltmek için kullandığı Yang bir seri, yani hareketli, enerjinizi yükseltecek bir seri. Bu seriyi yaparken lütfen kendini rahat bırak ve serbest ol. Ayakların, ellerin mobil. Dışarıdan nasıl göründüğünün hiçbir önemi yok. Sadece hissederek hareketlerin içinden akman ve geçmen yeter. Hazırsan birlikte başlayalım. Merhaba. Ayaklarının arasını rahat edeceğin kadar ara. İstediğin aralıkta olabilir. Serinin içerisinden geçerken de bunu tekrar düzenlemekten çekinme. Ayaklarının yönü konusunda da özgürsün. Bazen dışarıya doğru, bazen içeriye doğru dönebilir. Ben yönlendiriyor olacağım. Ve sen konforlu hareket aralığında devam ettirebilirsin seriyi. Hazırsan başlayalım. Ayaklar hafif dışarı doğru, aralıklı. Eller iki yandan, havayı kucaklar gibi yukarı doğru açılsın. Nefesi doldur, rahatsan ellerine doğru bak. Nefesi verirken iki yana doğru, sanki bir alanını belirlemek ister gibi kolları uzatırken dizleri bük. Burada birazcık oyalanalım. Ardından kendini aşağıya doğru sarkıt. Bacaklar düzelsin ve belki parmaklar birbirine doğru döndü. Fil pozu. Sağ el yerde kalırken dolan nefesle sol kolu yukarı uzan. Sanki bir filin hortumu yukarı uzuyor gibi. Verdiğin nefesle eller aşağıda buluştu. Tekrar dolan nefese sağ koldan uzan yukarıya doğru. Sağ el yere doğru gelsin. Yerden enerjiyi topla. Omurların tek tek üstüne düz. Bükülü dizlerle yavaşça doğru. Omuz hizasından elleri yukarı doğru gönder. Nefesi verirken kollar geriye doğru açılsın. Burnunla yere uza. Su içen kuş. Tekrar yükselirken dizler yanlara açılsın. Kollar yukarı uzasın. Uzayan at. Bir kere daha su içen kuş için kalçayı yükselt, bacakları düzelt. Kollar yukarıya ve başından geriye uzat. Elleri aşağı doğru sar. Yerden enerjiyi yavaşça toparla ve yükselt yukarı. Ardından karın bölgesine doğru getir. Birinci turu tamamladık. Bundan iki tane daha birlikte yapacağız. Aldığın nefesle yukarıya doğru gönder kolları. Verirken iki yana doğru aç ve at pozisyonuna otur. Nefes al. Verirken bir kere daha aşağıya doğru sarktın fil için topuklar dışarı dönebilir. Aldığın nefesle sağ el yerde, sol koldan fil hortumunu uzatıyor yukarı. Ver ve aşağıya doğru getir. Sol eli bas. Aldığın nefesi sağ koldan uzat yukarıya doğru kendini.
Ver ve aşağı doğru toparla. Yerden enerjiyi topla. Bükülü dizler omur omur yüksel yukarı doğru. Ve gönder yukarıya. Nefesi verirken iki yandan açtım. Burnumla yere uzuyorum. Topuklar dışarı döndü. Su içen kuş. Alırken parmak uçları dışarı dönüyor. Squat'a oturdum ve kollarımı uzattım. Uzayan at. Bir kere daha su içen kuş için. Kollarla başının arkasına uzat. Ve ardından sol eli kucakladım. Gönderdim yukarı. Karnına doğru enerjiyi topla. İkinci turu bitirdik. Son bir tur için al nefes uza yukarıya doğru. Kolları iki yana açarak otur. Aşağıya doğru kendini bırak. Fil, ayakları özgür hatırla. Al nefesi sol koldan yukarı uzat. Verirken eller yerde buluşsun. Bir sonraki dolan nefesle sağ koldan uza yukarıya. Sağ el aşağıya doğru gelsin. Yerden enerjini topla. Yavaşça doğru gönder yukarıya doğru. Su içen kuş için kanatları iki yandan açıyor gibi. Daldım suya doğru. Uzayan at için ayaklar dışarı döndü, squat'ıma oturdum. Bir kere daha su içen kuş. Ve ardından eller yerden enerjiyi alıyor. Yükseltti yukarı. Daha sonrasında karın bölgesinde bir araya gelsin. İstediğin kadar bunu tekrar edebilirsin. on beş yirmi dakikalık bir pratik. Oldukça meditatif ve faydalı olabilir. Teşekkür ederim. Eğer bu pratik senin için faydalı olduysa lütfen beğenmeyi unutma. Yorumlarda soruların varsa bize ulaşabilirsin. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesini istersen bizi desteklemek için lütfen kanalımıza abone ol. Tekrar görüşmek üzere.
Yes.